Merhaba, bugün 11 Mayıs 2020 Pazartesi. Bugün hayatımda en önemli adımlardan bir tanesini atmaya hazırlanıyorum. Birazdan motosiklet satın almaya gideceğim. Satın alacak mıyım emin değilim çünkü önce bir bakacağım motora, sonra ustaya götüreceğim. Eğer usta derse ki bunda bir problem yok, fiyatta da anlaşabilirsek alacağım. Bütün süreçleri izleyeceksiniz zaten videonun devamında. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Ben 6 yıldır geziyorum dünyayı. Farklı farklı şekillerde gezdim. Hostellerde kaldım, çadırda kaldım, otostopla gezdim, tuvalette kaldım. Yeri geldi tuvalette bile uyudum. Gezginliğin birçok alanını yaşadım. Artık hayatıma yeni bir basamak ekliyorum. Gezilerime yeni bir basamak ve ciddi bir farklılık ekliyorum. Dün gece yattım yatağa, düşünüyorum böyle motorum olacak. Bundan sonra gezilerimi motorla yapacağım. İnanılmaz heyecanlı bir şey benim için. Gerçekten uyumadan önce bir yarım saat neredeyse uyuyamadım ve hayal kurdum. Sabah uyandığımda da böyle 7'de kalktım zaten. Hazırlandım. Çekimimi de yapacağım. Bütün süreçleri de size göstereceğim zaten. Aşırı heyecanlıyım. Hem bu heyecanı unutmamak, hem bu ilk günü hayatıma motoru dahil edeceğim ilk günü unutmamak, hem de bunları sizinle paylaşmak için bu videoyu yapıyorum. Belki de gün gelecek 2 yıl sonra, 5 yıl sonra motorla belki 100 ülke gezmiş olacağım. Yıllarca motor kullanmış olacağım. O sürecin, o serüvenin başlangıcı bu video olmuş olacak. Ben ehliyetimi yaklaşık 1,5 yıl önce aldım. A sınıfı aldım. Bütün sınıflar var ehliyetimde. Fakat şimdi 250'lik bir motor almayı düşünüyorum. Honda'nın CRF250 diye bir modeli var. Bunu almayı düşünüyorum. Bu karantina sürecinde inanılmaz vaktim oldu ve çok fazla araştırma yaptım. Neredeyse ulaşabileceğim bütün motorculara ulaştım ve fikirlerini sordum. CRF250L modelinde karar kıldım Honda'nın. Bunun sebebi de eğer düşerse, bir yeri kırılırsa yedek parçaları çok ucuz, tamir masrafı çok ucuz, servis masrafı çok ucuz. Benim boyum 1.88, benim boyuma göre çok güzel oturan bir motor olacak. Hakimiyetim biraz daha yüksek olacak. Diğer modellere göre çok daha hafif bir motor. Yaklaşık 145 kilo bir motor. O yüzden çok gaz verdiler. Bisiklet gibi oynayabilirsin falan dediler. Ya böyle olacak mı olmayacak mı emin değilim. Ekipmanlarımı da almaya gideceğim. Muhtemelen bugün eğer motoru alabilirsek, herhangi bir sıkıntı çıkmazsa yarın da ekipmanları alacağım. Onu da bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Ekipmanları da aldıktan sonra her gün sokaklarda motor süreceğim ve bundan sonraki videoların büyük çoğunluğu motorla, benim motor öğrenme sürecimle ve bu süreçte başıma gelen şeylerle ilgili olacak. Şimdi hazırlanacağım. Cihan gelecek, beni motoruyla alacak ve onunla birlikte motorun sahibiyle buluşmaya bir Honda bayisine gideceğiz. Orada motora baktıracağız ve sonrasında bir sıkıntı çıkmazsa notere gideceğiz ve bugün bu işlemi bitiriyoruz. Yerimde duramıyorum. Hadi gidelim. Kusura bakmayın, en baştan yalancı çıktım da arkadaşım geliyor beni motorla almaya, birazcık gecikeceğiz. Onu haber vereyim diye aradım. Biraz bekleteceğim. Tamam, tamamdır. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Cihan'ın beni 26 dakika önce alması lazımdı. Hala onu bekliyorum. Muhtemelen bir 5-6 dakikaya gelecek. 4 dakika sonra adamla buluşmamız gerekiyor. O gelecek. Bir muhtemelen 15 dakika falan bekleteceğiz adamı. Böyle bir başlangıç oldu. Umarım sonraki süreçler daha düzgün ve güzel geçecek. Sonunda geldi. 36 dakika sonra.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sen?
Ben de hazırım. Anıl'a motor almaya gidiyoruz. Bence Anıl çok heyecanlı.
<laughs> Of, inanılmaz.
Artı antifriz. Bunların bir değişmesi lazım. Geri kalan yol tutuşu, çekişi, işte ön takımdaki pot ayarı, sağa sola çekme vesaire yok. Viteslerinde kaçırma, vitesten atma bunlar da mevcut değil.
Tamam, biz bir konuşalım.
Ekspertizi yaptırdık. Şimdi ekspertiz ücretini ödeyeceğim içeriye. Sonrasında çıkacağız ve pazarlık yapacağız. Mustafa ile konuştuk. Ama motorun alım satımında biraz daha iş varmış. O yüzden yarın yapacağız satış işlemini. Eyvallah abi, yarın tekrar görüşürüz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün bitiremedik, yarın devam edeceğiz videoya. Sanki yarın sabah birine daha gösterelim. 17.5 dedi. 17.250'ye anlaştık.
Aynen.
19'du internetteki fiyat. Hani böyle sanki yarın birine daha göstereyim de 18 alırsam ona satarım gibi bir hava vardı.
Ben o yüzden dedim ya satmaktan vazgeçmezsiniz değil mi diye ama bilmiyorum.
Aynen öyle. Bizde yanlış olmaz abi dedi.
Standart esnaf ağzıyla biz de yanlış oluruz abi falan yaptı böyle.
Yarın göreceğiz.
İnşallah iptal etmez satışı da yarın Anıl'ın ilk motorunu satın almış oluruz. Bilmiyorum.
Bugün böyle bitmiş oldu.
Bugün evet biraz hüzünlü bitti ama <laughs> ne güzel şimdi dolaşa dolaşa gidecektik evimize.
Evet ya, maneti yamuk motor sürecek. Aynen öyle.
Olsun yarına inşallah.
Bakacağız artık.
Bakalım. Hayırlı olsun.
Eyvallah kardeşim. Eve geldik. Başladığımız noktaya geri döndük. Elimizde hiçbir şey yok. Motor yok. Eksi 250 lira var.
Evet.
Ekspertize verilen ve inanılmaz keyifli bir motor yolculuğu yaptık. Yarını bekleyeceğiz. Belki burada buluşuruz. Belki yakınlardaysa noterde buluşuruz.
Hiç fark etmez.
Adamlar haber verirse tabii.
Ben biraz endişeliyim bu konuda ama yapmazlarsa Anıl'a çok güzel bir motor almış olacağız yarın.
Ben de.
Heyecanla ben yarını bekliyorum. Sen daha fazla heyecanlısındır bence.
Ben bugün iyice bir de motoru gördüm. Baktık ettik, iyice heveslendim.
Bir de motora bindim, biraz hareket ettik falan.
Fiyat anlaştık ettik falan.
Aynen.
Yarın görüşürüz. Evet, yeni gün. Cihan geliyor zannettim, değilmiş. Cihan'la tekrar buluşacağız. Notere gideceğiz Hoşdere'ye. Ve bakalım bugün gerçekleşecek mi? 3'te buluşacağız diye anlaştık. Şu an gerçekleşiyor gibi görünüyor. Cihan'ı bekliyorum yine. Evin önüne indim. Cihan'ı bekliyorum.
Başlıyoruz.
Hadi bakalım. <laughs> Lokman abi, İsmail abi geldiler. Şimdi notere gireceğiz. İşlemleri yapacağız bakalım. Abi sen Kırıkkale'den mi geldin?
Aynen.
Motor senin üstüne.
Onun üstüne ama ben üzerine mülkiyeti muhafaza koydum.
Ya diyor ya kullanım hakkı diyor.
Ha.
Param ödemezse diye.
Şer sende.
Bunda diyor malın sahibi de diyor bu diyor ya öyle bir şey.
Tabii.
Yenileyeceğim.
Maskeyi indirebilir misiniz?
Teşekkür ederim.
Alışverişler tamam mı abi?
Bir saniye şey yapacağız.
Parayı gönderdik Lokman abiye.
Şeye git.
Kendi tarafından onaylayacak. İçeri girip imzayı atacağız.
Gerede sokağa gitsene. Gerede sokak.
İlk motorumu da böylelikle Lokman abi sayesinde almış oldum.
Yaz navigasyonu Gerede sokağa git.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah abi.
Gerede sokakta Kuveyt Caddesi'nin bitişimi.
Seninle alakalı şimdi ilk arkadaşlar bana dedi ki Afrika'ya gidecekmiş.
Ali orada eşyaları değiştirin arabayı.
Dedim ki hiçbir yere gidemez dedim. Öyle CRF'yi alacak da Afrika'ya falan gidecek.
Tamam, Ali de orada zaten.
Buraya geldim.
O yüzden diyorum.
Hatta bir arkadaş anlattım meseleyi.
Ha.
Arkadaşa da anlatırken dedim ki eğer dedim Mersin yani şeye insin, Mersin'den Mısır'a iniyorsun herhalde ilk
Kafana göre yani. Tamam hadi görüşürüz. Biz de oraya geliyoruz zaten şimdi.
Hı hı.
başta. Buradan gitmeli.
Evet.
Oraya insin dedim. Ekvator'a kadar falan gitmesine gerek yok. Ben dedim onu gitti kabul edeceğim.
Eyvallah.
Ondan sonra geldim arkadaşla Anıl'la tanıştık, konuştuk. Uçakla dedi Güney Afrika'da Cape Town'dan başlayacağım dedi. O zaman olur dedi. Tamam. O zaman oldu sayılıyoruz. Arkadaşlar Anıl'a yorum yaparsanız eğer şey değil. Kolay yolu seçme. Normal Mersin'den Taşucu'ndan şeye binsin.
Gemiye mi?
Gemiye binsin. Oradan başlasın. Dönerken Türk Hava Yolları'nın uçağıyla Cape Town'dan dönsün. Bunu baskı halinde yapın. Gerçek gezgin olup olmadığı çıksın ortaya.
<laughs> Eyvallah abi.
Anıl'ım şöyle son dakika gol atayım dedim sana.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Gelmiş mi abi para? Tamamdır. Kapatayım mı? Var mı bir mahsur?
<laughs> Çok eğlenceli.
Belki meşhur oluruz falan diye.
Anıl Bey, heyecan var mı Anıl Bey?
Olmaz mı ya?
Maskelerimiz eşliğinde satışımızı gerçekleştirdik.
Evet. Özel. <laughs> Yıllarca hatırlanacak.
Evet.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Eyvallah. Abi aldık. Şu kağıtlardan biri alıcıda biri satıcıda kalıyormuş. Bir tanesini sen al.
Şunu alıyorum. Hayırlı olsun.
Getirenim götürenim akıl verenim, sağ ol kardeşim.
Güle güle kullan. İnşallah.
Sen de öbür motorun getirip götürenisin Mustafa, eyvallah.
Güle güle kullan, hayırlı olsun.
Eyvallah.
Allah kaza bela vermesin.
Abi çok teşekkürler.
Güzel günlerde kullan. İnşallah problemsiz.
Çok teşekkür ediyorum. Sana da hayırlı olsun abi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Eyvallah. Bu işi de böylece tamamladık. İlk motorumu Lokman abiden almış oldum. Şimdi sürerek eve götüreceğim. Anahtarı da Mustafa'dan. Eyvallah kardeşim. Çok teşekkürler. Evet, motoru aldık. Şu ruhsatı ikiye katlıyorum.
Onu düzgün bir şekilde katla abi tam ortada. Şöyle şuralarını denk getir.
Adamların yüzüne bir özür dileriz, hakkınızda şey dedik, dün konuştuk işte satmayacağınız falan diyecektim.
Ha.
Ama gittiler.
<laughs>
Dur. İsmail abi. Şunu tutsana. İsmail abi. Dur bir dakika. Efendim?
Ne için dedim?
Abi bir helallik alacağım kameraya karşı. Dün işte motorun üstünde şerh var, yarın halledelim falan deyince ya dedim acaba vaz mı geçecekler? Videoya da anlattık, paylaştık. Hani vazgeçerler mi, ne olur yarın haber çıkmaz mı falan diye videoya kayıt yaptım.
Ha bir dakika, tamam. Şimdi
Sizin önünüzde de bir helalliğinizi alayım istiyorum.
dur. Madem böyle bir şey var arkadaşım. Ondan sonra ben de sana ne diyecektim şimdi? Yedek anahtarını ben sana şunu vereyim. Kartım, adresim, her şeyim, tamam mı?
Tamamdır abi, eyvallah.
Ondan sonra helallik konusuna da şeyin altına link at bana, ben yorum yapayım.
Hep
Buradan yazmayayım işte.
<laughs> Tamam abi, eyvallah.
Tamam. Biz gidelim. Helal olsun.
Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Abi görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Tamam, helalliğimizi de aldık. Üstümüzde kalmasın. Çünkü arkalarından konuştuk ister istemez kameraya.
Aynen. Haliyle konuştuk. Yok.
Bir sıkıntısı yok. Değişmesi gereken parçaları vardı. Eyvallah. Değişmesi gereken parçaları vardı zaten. Dün servise götürdük, baktırdık. Onun dışında bir sıkıntısı yok. Şu arka çanta biraz sallanıyor. Buna bir yol bulacağız bakalım. Onun acelesi yok şu an için. Şimdi evin önüne götürüyoruz ve koyuyoruz motoru. Motoru getirdik. Yerine park ettik. Kilitliyoruz ve artık değişecek olan parçalar. Sonra takım taklavat, üstümüze koruyucu kıyafetler, ekipmanlar, bir kask, bir eldiven, bir ayakkabı falan derken alışveriş kısmına başlayacağız. Zincirimi de getirmiş kardeşim.
Kilidimiz bu.
<laughs> Sağ olsun.
Bununla beraber kilitliyoruz.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu heyecana ortak olduğunuz için. İlk motorumuzu bu şekilde almış olduk. Bundan sonraki videoları da kaçırmamak için hem dünya turundan hem motorla ilgili videoları kaçırmamak için kanalıma abone olursanız ve bu videoyu beğendiyseniz aşağıya bir beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Bana vermek istediğiniz tavsiyeler varsa lütfen yazın, yorumlarda konuşalım. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.